Arkeologların şimdiye kadar bulduğu 10 korkutucu şey. Bazen sadece arkeolog olmak istersin. Çocuk yakımı. Arkeolog olmak zor iş. İnsanların geçmişte yaptığı şeyleri bazen bilmesek daha iyi diye düşünsek bile bilim adına bunların açığa çıkması gerekiyor. Ve insanoğlunun oldukça vahşi bir geçmişi var. Mesela videodaki fotoğrafta Alaska'da çekilmiş. Arkeologlar görünen çukurlarda yanan çocuk cesetlerini bulmuşlar. Cesetler nereden bakarsanız 11.500 yıl önceden kalma. Yamyam saldırısının kalıntıları. 2010 yılında İspanya'da yapılan bu kazıda ise yamyamların saldırısına kurban gitmiş bir grup Neandertal kalıntısı bulunmuş. Arkeologlar kalıntıların 3 kadın ve 3 erkekten oluştuğunu saptarken en az 3 genç, 2 çocuk ve 1 adet de bebek bulmuş. Kemiklerin hepsi çiğnenmiş durumda. Kafasız Vikingler. İngiltere'de demir yollarında yapılan kazıda bulunan bir grup kafasız Viking kalıntısı gerçekten kafaları karıştırır nitelikte. Bilim insanları bunu bulduklarında ilk etapta olayın bir intikam hikayesi olduğunu düşündüler. Fakat dikkatli bakılınca kesimlerin çok temiz olduğunu fark ettiler. Kimse tam olarak ne olduğunu bilemiyor. Moab Pençesi. 1986 yılında Yeni Zelanda'nın Owen Dağları'nda bulunan mağaralarda arkeologlar oldukça korkutucu bir pençe ile karşılaştı. Pençeyi laboratuvara götürdüklerinde çok eski, tarih öncesi bir kuşa ait olduğunu öğrenen bilim insanları bu kuş türünün dev olduğunu düşünüyorlar. Delinmiş kafatasları. İsveç'te kurutulmuş pisliğin içinde bulunan 8000 yıllık kafataslarının içlerine sokulan bu mızrakların sebebi henüz çözülemedi. İşin kötüsü bir kafatasının içinde kırılmış bir başka kafatası daha var. Gubrella adamı. İngiltere'de bulunan Gubrella Man şu ana kadar bulunmuş en sağlam mumya. Saçları, tırnakları ve geriye kalan her şeyiyle birlikte kurbandan fazlası olan bu ceset araştırmacılara göre bir tanrıya kurban edilmiş olabilir. Venedik Vampiri.
Geçmişte insanların sevdiklerinin vampir olarak geri gelecek olması gayet insanların inandığı bir şeydi. Bu yüzden bu gerçekleşmesin diye insanlar pek çok önlem alırdı. Bunlardan en çok bilineni yakılan cesetler, gömülen cesetler ve tabii ki cesetlerin ağzına koyulan kiremitler. Bu vampirlerin geri dönüp kanınızı emmemesini önlemek için birebirdi. İşte Venedik vampiri kafatası da bu araştırmacılara göre böyle bir şeye kurban gitmiş. Dünyanın ilk cüzzam hastası. Cüzzam bulaşıcı değildi. Fakat insanlık tarihinde sürekli olarak görülen bir hastalıktı. Hindistan'da yapılan bir kazıda bulunan bu 4000 yıllık kalıntı ise dünyanın ilk cüzzam hastası olarak biliniyor. Hindu geleneklerine göre cesetler yakıldığından bu kalıntıların hala duruyor olması onun toplumdan dışlanmış bir kişi olduğunu gösteriyor. Bebek kemikleri. Arkeologlar İsrail'de eski bir Roma hamamını incelerken hamamın dibinde binlerce bebeğin kemiğini buldular. Bu çocukların neden sulara ve lağımlara atıldığı bilinmiyor. Fakat umuyoruz ki atılanlar canlı değil ölü bebeklerdir. Antik kimyasal savaş. 2000 yıl önce bir Suriye şehri olan Dura'yı Romalılar kontrol ediyordu. Pers İmparatorluğu şehri işgal etmek istediğinde ise kapılar yerine tünellerden geçmeyi tercih etti. Romalılar tünelleri açarak Perslileri durdurmaya çalıştı. Ama bunu gören Persliler kimyasal silahlarla tüneli doldurduklarından Romalıları yenmeyi başardı. Kullanılan silah Romalıların ciğerlerini asite dönüştürdü ve hepsini öldürdü.